Yani çok güzel oluyor. E, beton asfalt hem doğaya e, uygun, doğaya sağlıklı, hem köyümüze e, oldu. Çok teşekkür ediyorum yapanlar, emeği geçenlere. Çok güzel oldu. E, doğaya uygun, temiz. Ama bundan sonra bizim e, daha dikkatli bakmamız lazım.
Kilometreyi bulmuş olacağız yani. yirmi, yirmi, yetmiş yapmıştık. yirmi, on daha yapabilirsek Sayın Valim planlamamız yıl sonuna kadar otuz kilometre tamamlamak.
Nasırlı köyümüzde silindirle sıkıştırılmış beton yol çalışmamızı incelemek için e, buraya e, ziyarete geldik. Hem vatandaşlarımıza bir hasbihal ettik, hem yap, çalıp yapılan çalışmaları e, yerinde görme imkanımız oldu. S S B dediğimiz e, silindirle sıkıştırılmış beton yol konsepti son yıllarda çok hızlı bir şekilde e, gelişiyor. İl Özel İdaresi olarak biz de önemli ölçüde yol ağımızda Standart geliştirmeyi S S B ile yapmaya başladık. Geçen sene yetmiş kilometrelik bir çalışma yapılmış. Bu sene yıl sonuna kadar inşallah otuz kilometreyi aşmayı planlıyoruz. S S B tamamı Düzce'den tedarik etme imkanımız olan malzemelerle yüksek standartta bir ulaşım konforu veren malzeme. Çünkü çimentoyu burada tedarik ediyoruz, agregayı burada tedarik ediyoruz, işçiliğini kendimiz icra ediyoruz ve de diğer yollara göre de S S B bir parça daha çevreci. Çünkü petrokimya atığı içermiyor. E, Malumlarınız olduğu üzere çimento tarzı malzemeden tamamı doğadan elde edilerek e, harmanlanan yapıştırıcılar e, tarzında. E, Bu içinde yaşadığımız cennet coğrafyayı gelecek nesillerimize taşıma noktasında da yavaş yavaş biz de standartımızda asfaltla beraber S S B'ye ağırlık verme eğilimindeyiz. İfade ettiğim gibi kullanılan tüm malzeme made in Düzce diyebileceğimiz bir malzeme. Yerli ve milli demek abartı olmaz.